Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kart açılımı yapacağız. Böyle kartlar aldım. Artık ben arkadaşlar FB'ye döndüm. Zaten hep FB'liydim. Geçen sene BJK'ye başladım. BJK'li olmaya başladım. Şimdi tekrar FB'ye döndüm. Bu benim BJK ile son kartım. Bu da yeni kart. Ilk bunu açalım. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar içinden çıkan kartlar bu. Ne çıkmış? Umut, Ersin, Onur. Oğlum kart devrildi. Onur, Omar, Emrecan, Cenk. Artık isimlerini saymayacağım. Aa, benim ismim geldi. Uy! Benim ismim Utku. Utku Yuva Kuran kardeşim. Uy, Abubakar geldi. Quaresma gelmedi ya. Geldi mi bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar geldi. Şimdi bu Fenerbahçe kartını açacağım. Bekleyin. Arkadaşlar açtım. Bu kart bu arada lisanslı. Şurada lisansı, bir de şurada Fenerbahçe lisanslı ürünüdür yazıyor. Gördüğünüz gibi lisansı var. Bu kartı düzgün açtım. Saklayacağım. Bunu atsak da olur. Bakalım ne çıkmış. Böyle arkadaşlar. İmzalı da çıkıyor. Buna bakayım imzalı var mı? Yok yok. Yok. Şimdi sıra sıra bakacağız. Ne gelmiş? Fred gelmiş. Serdar gelmiş. Lan Fenerbahçe taraftarları gelmiş. Uy, Fenerbahçe taraftarları gelmiş. İrfan gelmiş. Bir de Tadiç gelmiş. Arkadaşlar şimdi bunların FB'li olanları da vardı. Onlar şey aldım. Hep alıyorum onlardan. Bekleyin. Arkadaşlar bu kutunun içinden 12 tane çıkıyor. 10 liraya alıyorum. Bunu da 10 liraya aldım. Bunun içinden 5 tane çıktı. Bunun içinden 12 tane. Bakın bu da onun FB'lisi. Ben bunlardan 4-5 kutusu aldım. Hepsini bir içine koydum. Bir kutunun içine. İçe bakalım. Püf. Şimdi buradaki kartlar şöyle ya. Bir saniye. Arkadaşlar başladık. Buradaki kartlara bakın. 50 tane falan var burada. Şu kartı benim öğretmenim verdi. Hocam verdi. Bu da bunların arasından. O kartlardan. 6 tane oldu bunlardan. Bunları ayrı bir yerde tutacağım. FB kutusunun içine koyacağım. Ama lastikle ayrı tutacağım. Bunları bu kutunun içinde tutacağım. Bu hepsini bu hafta aldım. Yeni aldım. Daha yeni. Şimdi bunları size göstereceğim. Toparlayamıyorum lan.
Oğlum hadi bir toplan. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Bir saniye. Ferdi geldi. Tadiç geldi. Dur bir saniye. Bunları ayıralım. Alexander geldi. Dzeko geldi. İrfan geldi. Artık söyleyemeyeceğim. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Hızlanmam lazım. Videoyu yavaşlatıp izlerseniz arkadaşlar süre yetmeyecek. Zaten short videosundan çıktı bu. Hadi be. Arkadaşlar daha bir sürü var. Abi sırtım ağrıdı be. Sırtımı bir yere dayayamıyorum. Oha kart düştü. Son kartımız. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.